Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından bugün sizlerle beraber Kıbrıs tatlısının yapımını anlatmaya çalışacağım inşallah. Kıbrıs tatlısının yapımını, tarifini daha öncesinde paylaşmıştım ama detaylı bir şekilde anlatmamıştım. Şimdi hem uygulamalı hem de yaparak bir şekilde yapmaya çalışacağız. E, içlerine giren malzemeyi söylüyorum. Bir adet tepsi için, yani şu şekilde sekiz yüz gramlık baklava tepsisinin içerisine girecek şekilde bir tepsilik veriyorum. dört adet yumurta, iki yüz gram toz şeker, iki yüz gram sıvı yağ, yüz gram su, iki yüz gram galeta unu, yüz elli gram kırık ceviz, pirinç tanesi kadar, yani pirinç ceviz gibi, yani pirinç kadar ufak olacak ceviz. Ee, beş gram da vanilya, on gram da kabartma tozu. Bunların hepsini bir çırpıp iç malzemesini döküyoruz. Ardından şerbet koyuyoruz. Şerbetin miktarını da bu şekilde söylüyorum. bir kilogram su, bir kilogram şeker kaynatıyoruz. Ürün fırına çıkar çıkmaz sıcak kaynamış şerbet üzerine döküyoruz. Yavaş şekilde döküyoruz. Birden hızlı vermiyoruz. Hamur gibi oluyor ardından. Ardından dolaba atıyoruz. Üzerinin muhallebisini ayarlıyoruz. Üzerinin muhallebisi de bir kilogram süt, yüz gram un. İkisini kaynatıyoruz. yüz elli gram da e, kaynattan sonra altını kapatıyoruz. yüz elli gram da toz şanti. Toz şanti ekleyip karıştırıp üzerine muhallebi döküyoruz. Belli müddet yarım saat bir saat kadar dolapta dondurucu veyahut da normal dolapta durduktan sonra dilimleyip dilimledikten sonra ister hindistan cevizi ister de toz fıstık eledikten sonra servis ediyoruz. Şimdi yapımına başlıyorum. Arkadaşlar önce sıvıları çırpıyoruz. Ardından un ve galeta unu, pirinç cevizi bunları ekliyoruz. Ee, ilk başta yanlış hepsini bir karıştırın dedim. İki tepsilik buluyoruz. İkisini yarı yarıya böldüm. Ardından size verdiğim ölçü bir tepsi, yani dört yumurta bir tepsilik. Bunu yağlanmış bol bir şekilde margarin yağı ile yağlanmış tepsinin içerisine döküyoruz. Arkadaşlar iki tepsi de yaydık. yüz seksen derece üst, yüz altmış derece alt fırında yirmi dakika kadar durduruyoruz. Fırına girip çıktıktan sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar ürünümüz fırından çıktı. Yaklaştırsın kardeşim biraz. Bu şekilde pişmiştir. Zaten renginden anlıyorsunuz. Elinizi zaten bastıktan sonra geri gelmiyorsa pişmiştir. Şerbetimiz de kaynamış. Kaynattıktan sonra altını örttüm. O sıcaklığıyla getirip isterseniz kaynamış bir şekilde ikisi beklerken, yani fırına çıkar çıkmaz kaynamasını altını örtüp de getirebilirsiniz. Ben videoyu hazır etmek için getirdim. Bu şekilde yavaşça üzerine gezdiriyorsunuz. O zaten çekecektir. Ama birden hepsini bir anda hızlı bir şekilde dökerseniz, yukarıdan falan dökerseniz, yani biraz yakından dökün. Havaya kaldırıp kepçeye dökmeye çalışmayın çünkü üzerinde böyle delikler oluşuyor. Çöküyor yani bir nevi. Pek bir sorun olmaz ama kötü görüntü oluyor. bir kilogram su, bir kilogram şeker bir tepsi için. Ama fazla da kalabilir. Fazlasını hepsini dökün. En son üzerine süzün. Yani dolaptan çıkarttıktan sonra bunu dolaba atacağız şimdi soğuması için. Dolaptan çıkarın. Üzerine şerbet görüyorsanız şerbetini süzün. O şekilde kullanın. İçinde şerbet kalırsa üzerine döktüğünüz muhallebi yapışmaz, ayrılır birbirinden.
Bunları atıyoruz. İyice soğuyor. Soğuduktan sonra dediğim şekilde muhallebisini ayarlayıp üzerine dökeceğiz. İlk sıvıları çırpıyoruz. Dediğim gibi yumurtayı, sıvı yağ, şeker bunları çırpıyoruz. Ardından un, kabartma tozu ve galeta ununu döküyoruz. Ben hepsini bir çırpın dedim. İşte dediğim şekilde burada çok yoğun çalışıyoruz. Tahinli pide dediğimiz Ramazan'da Konya'nın geleneksel bir e, ürünü diyelim. Bunu yapıyoruz. Hamur yoğuruyorum. Aşağı gidiyor geliyorum. Yani bu yüzden dolayı biraz koştur koştur yanlış söylediklerim oluyor. Ama açıklama kısmında doğru net bir şekilde yazıyorum. Yani aldanmayın söylediklerime. Kesinlikle yanlış bir şey vermiyorum. Zaten iki yüz elliye yakın tarif var. Hiçbir şekilde Allah'a şükür bir yanlışlık yok. Bunların ikisini dolaba atıyorum. Soğuduktan sonra muhallebisini ayarlamak üzere görüşmek üzere. Evet, şu anda muhallebisini ayarlamak için tenceremin içerisine iki litre süt, iki tepsi için iki litre süt, iki yüz gram un. Gördüğünüz gibi bu şekilde koyacağım ocağa soğuk bir şekilde. Bunu kaynayana kadar pütürleştirmeden karıştıracağız. Ee, başına durmamız lazım. Ocağa koyup kaynayana kadar beklesin demeyin. Pütürleşir, yanar, tabanı çok çabuk tutuyor. Kısık bir ateş bir şekilde, kısık bir şekilde yakarak durmadan karıştıracağız. Kaynadıktan sonra içerisine üç yüz gram toz şanti ekleyeceğim. bir kilo, bir tepsi için bu değil. Bir tepsi için bir litre süt, yüz gram un, yüz elli gram toz şanti. Şimdi kaynatmaya başlıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda kaynıyor. Gördüğünüz gibi buralardan da görülüyor. Hemen altını kapatıyorum. İçerisine toz şanti ekliyorum. Şimdi şerbet tatlarımızı çıkardık dolaptan. Kepçeyle ikiye bölüştürüyorum. İçerisine vanilya atabilirsiniz. Olmazsa pek problem olmaz. Sadece biraz kokusunu değiştirebilir muhallebinin. Bu şekilde yayıyoruz. Yaklaşın arkadaşım. Bir palet bıçağıyla yayabilirsiniz. En son palet bıçağı geçebilirsiniz veyahut da. Kanalıma abone olup arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz daha fazla izlenimler olursa buradan sonra tekrardan haftada bir videoya başlarım inşallah. Bunu en son tekrar düzeltelim. Bunu da yaydıktan sonra. Bu şekilde izlerini kaybedelim. Çok da önemli değil zaten de.
Bu şekilde. Muhallebiler, e, muhallebilerimizi de döktük, serdim bu şekilde, ince bir şekilde, güzel bir şekilde serdik. E, bunların şimdi difrize atarsanız, yani dondurucu atarsanız daha iyi olur kesmesi. Biraz şekli bozulmasın. Normal dolap uygunsa dolaba atın, sorun değil. Yarım saat bir saat kadar durması yeterli. Ardından yarım saat bir saat kadar durması yeterli. Ardından dilimliyoruz. Dilimledikten sonra fıstık veya hindistan cevizi ne istiyorsanız bunu serpiyorsunuz. E, donma kesme işlemine geçtiğim zaman tekrar görüşmek üzere. Şu anda ürünümüz iyicene soğudu, dondu. Yaklaştırsın arkadaşım. Bakın muhallebi iyicene elime hiç gelmiyor. Değiyorum. Hiçbir şekilde kalkmıyor. dörde dört dilim, yani sekiz yüz gram baklava tepsisine on altı dilim olarak kesiyoruz. Ayarlı makas. Bilmeyenler, özelden soranlar için söylüyorum. Önce kesiyoruz, sonra süslüyoruz. Bu şekilde. Üzerlerini sos fıstık eleyeceğim ben. İsterseniz Hindistan cevizi yapabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. İnceden eleyelim. Fıstığın kilosu iki yüz seksen T L. <laughs> Bu kadar kafidir. Ürün bu şekilde. Tekrardan gelirsin arkadaşım. Niyetli olduğumuz için bir tanesini çıkaracağım, size göstereceğim. Yani şerbeti, kıvam nasıl diye. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde iyicene odakla, iyicene görünsün abi. Net bir şekilde ıslaklığı. Bu şekilde tepsinin içerisinde gösterirsen içinde çok hafif şerbet kalıyor zaten. Tekrardan yerine koyalım. Kıbrıs tatlısı çalışması bu şekildeydi. Görüşlerinizi yorumlarda belirtseniz çok sevinirim. Hepsini okuyorum. Yorum yazamazsam, cevap veremesem de hepsini görüyorum. Sorusu olan varsa yorumlar, yorumlarda belirtin. Cevaplarım inşallah. Bol bol like bekliyorum. Her zaman olduğu gibi gerçekten güzel bir ürün çıkardığımı düşünüyorum. Bu e, Ramazan ayında bu kalabalıkta bu şekilde videolar yapmak çok zordur gerçekten. Meslektaşlar beni anlıyordur. İnşallah bol bol beğeni bekliyorum. Arkadaşlarınız tavsiye ederse, tavsiye ederseniz sevinirim. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun.